Flying Tiger'a sadece bakmaya girmiştim aslında. Ama çıkarken sepeti de doldurdum. Şu kardan adam oyuncağına kızım olsa bayılırdı. Şu mantar şeklinde gördüğünüz şeyde bir vazo, çok yaratıcı, çok beğendim. Hem dekorda hem de yulaf kasesi olarak da kullanabileceğiniz çok güzel kaseler var. Şu kanepe şeklindeki takı kutusuna da bakın, ne kadar yaratıcı. Şunların minik olduğuna bakmayın. Yazın bayağı iş görüyor. Kızıma bir tane şundan alayım dedim. Köpüklü baloncuklar yapar. Şunlar tam bir stres azaltıcı. Şu minik alışveriş arabası ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bunların da tam olarak ne olduğunu çözemedim. Şu peluş oyuncaklar her yere bir sevimlilik katıyor. Her sene olduğu gibi bu sene de çok planlı olacağım deyip kendime yeni bir ajanda aldım. Galiba yeni bir şey almak için yine kendime bir bahane uydurdum gibi. Biz kadınlar neden çok mum severiz biliyor musunuz? Çünkü hem evin enerjisini hem de kokusunu değiştiriyor. Ben bunları sadece hediye paketlemede değil, bazen Arven'in doğum günü için arka planda bir fon olarak da kullanıyorum. Özellikle bu craft olanlara doğum günü konseptinde akrilik beyaz boyayla çizimler çizip arka fonda kullanıyorum. Yeni gelen şu kupalara bakın, o kadar güzeller ki kahve içince sanki hayatım düzene girecekmiş gibi hissettiriyor. İşte benim en bayıldığım köşe. Özellikle de eskiz defterleri çok kaliteli, kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bayrak kartlarına bayıldım. Arven'in kullanımına da çok uygun, kutusu çok sağlam çünkü. Şimdi bu bayrakları öğretmeyi düşünüyorum, bakalım. Burada aklınıza gelebilecek her çeşit ürün var. Ve en güzel kısmı bir sürü ürün 100 TL civarında. Hem kendine hem çocuğuna hem de bunu görünce seni düşündüm diyebileceğin kişilere hediyeler alabilirsin. Flying Tiger'a girerken güçlü girin, çıkarken iradeniz kalmayabilir. Ben uyardım. Bazen ihtiyaç duyduğunuz ama çok küçük olan bu şeyleri de karşınıza çıkarabiliyor bu mağaza. Al sana dev bir kalem. Yaz yaz bitmez. Sizin de benim gibi kalemlere karşı bir hassasiyetiniz varsa bunları görmemelisiniz. Çünkü bu kalemler çok tatlı. Çocuğunuzla birlikte bir şey yapmayı seviyorsanız birlikte boyayabileceğiniz çok güzel çantalar var. Bu arada bazı ürünlerde güncel indirimler de var. Gözüm döndü biraz ama aldıklarıma değdi doğrusu. Yakında kızımın doğum günü var. Şu mumlardan da aldım. Bu yeni ajandalar aklıma getirmişken yeni yıl hepinize güzellikler getirsin. Silikonlu olan kalemlikler de çok şeker. Bu silikonlu malzemelere bazen dokunmak beni çok rahatlatıyor. Niye bilmiyorum ama bir tane de böyle bir planlayıcı aldım. Özellikle işaretleme alanı olduğu için de güzel oldu benim için. Çünkü yapıp yapmadıklarımı oradan kontrol edebilirim, işaretleyebilirim diye düşündüm. Ay şu kalemlerle bir resim çizsek şöyle güzel bir kara kalem ne güzel olur. Şu kalemlere bir bakayım dedim. Çocukluğumuzda da vardı bunlar. Biz çok seviyorduk kullanmayı. Şu çikolata kalıplarını görünce aklıma direkt Dubai çikolatası geliyor. İnsanın beynine nasıl işlemişlerse artık her kalıpta onu görüyorum. Bazen ihtiyaç duyup da unuttuğunuz minik şeyleri burada bulabiliyorsunuz.